Bugün promo gelecek mi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bir tane fotoğraf paylaşıldı EA'in sayfasında. Daha doğrusu EA'in Instagram hesabında paylaşıldı. Mbappe vardı. Neydi lan? Bellingham vardı. Theo Hernandez vardı. Bir Fransız'da Camavinga vardı. Bunların mor bir kartı gelecekmiş. Düşük reytingde olacağı söyleniyor. Mesela Mbappe 87 rating gibi bir şey gelecek ya da 88 neyse. Bayağı istatistikleri düşmüş hali. Öyle bir promo gelecek ama bugün ne gelecek bilmiyorum. Öyle bir şey ana ekranda yok galiba başlarken. Onun dışında kadromu zaten görmüştünüz. Ben göstermiştim size bir önceki videoda. Kapa var burada. Çapa nasıl okunuyorsa. Beğendim bayağı. Dembele geri döndü. Kanatta oynuyor. Hız bakımından etkili olduğunu düşünüyorum. Takımda tek düşük kimya bu arkadaş. Bence işini yapacaktır. Defans hattından <laughs> gereksiz iyi memnunum. Çok iyiler ya. Gereksiz iyiler. Bu arkadaş ve bu arkadaş bence iyi iyi işler çıkarıyorlar. 4-2-2-2'de böyle oynuyorum. Bekler geride kal. Kante geride kal, merkezi kapat. Dengeli merkezi kapat. Defansta geri gel. Fekir ve Ronaldo sadece Fekir'e de arkaya koşu yap diyorum. Onun dışında bir şey demiyorum. Taktiğim aynı, pek değiştirmiyorum zaten. Yedeklerim Lozano, Corona. 1 milyon coin'i var aslında, düşündüm belki ne alabilirdik? Di Natale'yi tekrar alabilirdim diye de almayacağım. Biraz daha bekleteceğim. Belki iyi bir kart gelirse satılabilir, yine Felix tarzı alacağım. Onun dışında Team of the Year'a 97 paketim var. 300'ü geçeceğiz inşallah yine. Amacımız satılabilir en iyi RTG kadrosunu kurmak. O yüzden coin'leri çok saçmıyorum. Team of the Year geldiği zaman aklımda bir tane Baby Icon kartı var. İsmini vermeyeceğim ama kendisi en iyilerden biri. Daha fazla bir şey demiyorum. Bugün WL oynayacağız. Info vermiyorum. Haydi bakalım günün ilk maçı. Cantona. Size eski bir kart söyleyeceğim. Firmino FIFA 20 Scream kartı. Ona at, tamam mı Kante varken? Hadi. Ah, Feki, House Gereita. Sevmek. Yani. Allah! Dembele tupası. Ay, yeşil vurmaya çalıştım. Aferin lan. Aferin. Yoksa aşağı pas ve gol mü? Hayatımda oynadığım en garip maç olabilir. Bu adam nasıl bu kadar dayandı? O kadar garip oynuyor ki. İlk maçtan zorlandık. Başımız çok büyük belada. İlk maçtan sonra korkuyorum artık. Bugün her şey olabilir. Bugün her şey olabilir. Let's go. İyi başladık hadi. Önceki maça bak, bir de bu maça bak. Rakip bir tık daha iyi olunca ne yapmam gerektiğini biliyorum. Aa, atamadım vücudumu. Radyo fenomen gibiyim. Oo, kral bu nasıl bir ocakta yemeği var gibi koşuyor bu kart. Hoppa! Steve Nash gibi pas attım ya. Bunu sadece gerçek point guardlar görebilir. Siktir lan. <laughs> Topuyla atıyor. Önce düz at. Dummy yemen lazım. Ha. Vasa bir vasa. <laughs> Alexandro Pato'nun Barcelona'ya attığı bir gol var. Vasa bir vasa.
كلمة أولى لفريق الميلان، ألكسندر باتو، وجه لوجه، يهرب باتو. أوه!
Üçüncü maç. Jabated United. Jabated. Gol. Offside trap yapmanın her zaman sonu bu olacaktır. Her canlı bunu tadacaktır. Şey gibi, Zincirlikuyu mezarlığı gibi her canlı ölümü tadacaktır ya. Bizim versiyon da bu. Size bir taktik daha gösteriyorum. Bakın orta sahaların şeyini izleyin. Kaleciyi geriye çektiğim zaman üstüme yanaşıyorlar. Artık elinle forvete topu atabilirsin. Aa, şu pası ayağıma tutmam lazım. O top her seferinde geçiyor forvete, haberin olsun. Atar. Atar. Ay. Atar. Bu sefer çalışacak. Hadi oğlum benim. Yes. Spamliyordum bunu. Oo, birileri kızmış. GG. Yeni gelen kart nerede? David Neres. Hoppa. Kaç kaç? 5 skill 3 zayıf ayak. Şut istatistiklerine bakalım önce. Pace zaten. Bu kız çok... Bu kız mı? Bu kart çok hızlıdır. Dribbling'i hayvani iyidir. Reaksiyonları biraz düşük ama Allah Allah. Kanat efsane bir kart olabilir fakat 3 zayıf ayağı var. Sana kalmış. Fut Hero Upgrade gelmiş. Zengin olduk bebeğim, yine zengin olduk. Fiyatlara, oblakların fiyatı artacak yine. Team Deutschland. Oğlum herif server'ın üstüne oturmuş lan. Kalk server'ın üstünden. Hastalıklı bu herif. Hadi. Oh sonunda kardeşim. Atamayacağız zaten. Orada yalnız ball roll'la Cancelo'yu nasıl arkama aldım ya. Uf. Ben bir salağım ya. Ruleti bak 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 detaya bak. Ruleti sağıma doğru dönerek yapabiliyorum. Soluma doğru dönerek yapamıyorum abi. Bunu ye artık. Oh sonunda Bruno'yla akıl oyunu, akıl oyunu işte. Zekamı kullandım. İçeri pas vereceğimi düşündüğü an speed boost'u yapıştırdım. Eder Militao çok iyi. Eder Militao aşırı iyi. Di Natale, Supreme FC. Güzel kadro bak, bu adam bela olacak gibi. No, iyi savunma. Kaleci ball roll yapma. Ayda başımız belada. Kanser herif oldu. Daha top ayağına değmeden L1 üçgen. Oğlum bu ne, sadece üçgen, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Daha top ayağına gelmeden L1 üçgen atıyor ve oyun izin veriyor ona. Çılgın bir maç, çılgın bir maç. Bak şimdi bak bak. Üçgene bak şimdi bak. Ben biraz susacağım, şu maçı kazanacağım. <laughs> Adam topu alır almaz L1 üçgene basıyor. Ne diyorsun ya? Bir şey demiyorum. Hoppa! Ronaldo. Hayır Kovacic. Sağa dönerim ben olsam. Yapma yapma yapma. Olamaz. Hadi oğlum ne olur korona. Sen nasıl bir kralsın ya? Oğlum bak ne varsa koronada var diyeceğim de yanlış. Ne varsa koronada var. 6. maç. Road to Glory. Detox'tayız diyoruz. No Nut November diyoruz. Lan No Nut November'ı ilk gün yarım saatte eğlendik zaten. Allah güzel oynadın kardeşim benim ya. Ben ball roll scoop bekliyordum. Let's go. Kaleci açıyor tamam. Akıl oyunu, akıl oyunu. Aşağı dönmeyeceğim bu sefer. Ball roll yapma yanarız. Maçtan mı çıktı lan adam? Adam maçtan çıktı. Mers 2000, 2004'te. Adam maçtan çıkmayı tercih etti. Saygı duyuyorum, ne diyeyim. Penaltı. Yes. Corona time. Dribbling season. O bir anda Neo içgüdülerim açıldı lan. Dribbling'de her şeyi okuyabilmeye başladım. Penaltı. Aldım. Bu sefer ortaya vurmayacağım. Kafana ne oldu lan senin? Bu sefer ortaya vurmayacağım. Direkt kullan kullan kullan. Yes. Mik mik. Düşme. Bugün değil dostum. Bugün değil. Sonunda artık ya. Snap'ten iyi gacı düşüyor. Aynen dostum. Kız arkadaşım silahla vursun beni şimdi bu yayını izlerken. Sizi çok seviyorum. Takipte kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.